Oldu. O yüzden bağlantı yapamadık. Maalesef teknolojinin de azizliğine uğruyoruz. Bazen böyle oluyor. Tekrar özür diliyorum bu konu hakkında. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bugün Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimizle şahsım ve gazetem adına kutluyoruz. Onlara sağlıklı, mutlu nice yıllar diliyoruz. Ahirete göçmüş olan annelerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Annelerin yeri çok ayrıdır. Allah kimseyi annesiz babasız bırakmasın. Evet, bugün pazar ve 65 ve 65 yaş üstü vatandaşlarımız için bugün özgürlük günü. İçişleri Bakanlığı tarafından biliyorsunuz bir genelge yayınlandı. Yaşlarımız bundan sonra hafta sonları 4 saat dışarı çıkmaya imkanı bulacaklar, temiz hava alacaklar. Bu konuyu yakından takip eden iki arkadaşımız var İzzet Baysal Caddesi'nde. Bulut Altındal ve Volkan Yılmaz. Şimdi onlara bağlanacağız. Caddede durum nedir, nasıl hareketlilik var, neler yaşanıyor onları kendilerinden öğreneceğiz. Bulut arkadaşımıza bağlanıyoruz. Bulut merhaba.
Merhaba Kasım Şahin.
Kolay gelsin. Biliyorsun bugün İçişleri Bakanlığı'nın bir genelgesi doğrultusunda artık yaşlarımız 4 saat sokağa çıkıyorlar. Nedir İzzet Baysal Caddesi'ndeki durum? Bir gözlemlerini, izlenimlerini alabilir miyiz?
Evet Kasım Şahin, sen de belirttiğin gibi İçişleri Bakanlığı geçen hafta bir istisna genelgesi yayınladı. Bu genelge kapsamında 65 yaş üstü 20 yaş altı vatandaşın sokağa belli saatlerde çıkmasına izin verildi. Bu kapsamda ilk etap olarak 65 yaş üstü vatandaşlarımız için pazar günü saat 11-15 arasında sokağa çıkma izni verildi. Şu an cadde kalabalık diyebiliriz. Hava sıcaklığının da artmasıyla birlikte özellikle yaşlı vatandaşlar kendilerini sokağa atmış durumda. Hava almak istiyorlar haliyle günlerce yaklaşık 2 aydır evdelerdi. İçişleri Bakanlığı'nın sağladığı istisna ile artık pazar günleri saat 11-15 arasında sokağa çıkabilecekler. Tabii bu önemli bir şey çünkü insanlar evde kaldıkça psikolojik durumlar da ruhsal olarak etkilenmiş hale geliyor. Yani bunu da göz önünde bulunduran İçişleri Bakanlığı Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri kapsamında bu izni verdi.
Şunu da öğrenmek istiyorum. Yani maskeler takılıyor değil mi? Yani kurallara uyuyor mu yaşlarımız? Gözlemlediniz mi bunu?
Evet, şu an gözlemlediğimiz kadarıyla birçok vatandaşımız zaten maske kuralına uyuyor. Zaten bekçiler ve polis ekipleri de maske takmayanlar veya kurallara riayet etmeyenlerle alakalı gerekli işlemleri yapıyor, uyarılarda bulunuyorlar. Yaşlı vatandaşlar zaten şundan şikayetçi açıkça söylemek gerekirse. Biliyorsunuz ücretsiz maske takımı, ücretsiz maske dağıtımıyla alakalı yaş grubu sadece 20 ve 65 yaş arası olarak belirlenmişti.
Evet, evet.
Bu kapsamda haliyle 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlar ücretsiz maske dağıtımı için hedef kitle olarak belirlenmediğinden şimdi sokağa çıkma izni veriliyor ama bize neden maske verilmedi diye şikayetlerin bulunuyor. Ancak sokağa çıkanlar da maske takma zorunluluğuna, kurallara uyduklarını görüyoruz.
Bir de şunu öğrenmek istiyorum. Tabii tecrübene dayanarak bunu soruyorum. Maske takıldı da sadece gözler gözüküyor. Bu eli öpülesice yaşlarımızdan, gözlerinden ne okuyabiliyorsun? Bir şeyler hissetti mi, fark etti mi? Bir heyecan, mutluluk, böyle bir şey gördün mü?
Tabii heyecan, mutluluk var haliyle, yani aylar sonra, haftalar sonra sokağa çıkmış durumdalar. Ancak yorgunluklar da gözlerinden okunuyor. Haliyle sürekli hareketsiz durumda kalmak insanları bir süreden sonra fiziksel yorgunluğa itiyor. Hareketsiz kalmaları, yani uzun süre hareketsiz kalmaları onlar çok yormuşa benziyor. Yani güneşli havanın da etkisini göstermesi onlar için bulunmaz bir fırsat oldu.
Şimdi gözler haftaya çevrildi, değil mi? Bir 4 saat daha var haftaya. İnşallah o günleri de göreceğiz. Yaklaşık 1 saat 15 dakika gibi bir süremiz kaldı yaşlılarımız için. Onlar da evlerine tekrar geri dönecekler. Evet Bulut, izlenimlerin için çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin diyorum size. Tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, size de kolay gelsin.
Sağ olasın. Evet, bugün güzel bir gün dedik ya, Anneler Günü bugün. Annelerimizin gününü tekrardan kutluyorum. Nice Anneler Günü'ne diyorum. Evet, benim de izlenimlerim oldu bugün. Ben de bir caddeye çıktım, imkanım oldu çıktım. Şöyle bir izlenimlerde bulundum. Pazar yerine gittim. Orada da bir gözlemlerde de bulundum. Bugün genellikle yaşlılarımızın %80'i sokağa çıktı. Çıkamayanlar var, engelli olan yaşlılarımız var. Onlar da çıktılar gerçekten. Yanlarında refakatçılar vardı tabii. Refakatçisiz çıkamıyorlar. Çünkü engelli aracı kullanıyorlar. Onlar da sokaklardaydılar. Ben de gözlemledim. Gözlerinden biraz mutluluk vardı. Akıyordu yani resmen böyle. Temiz bir hava almak için. Ama genellikle çıkan yaşlarımızın birçoğu bankamatiklerdeydi. Yani hep bir para alışverişi, bir yani işte geldim çıktım bir para alayım, 3-5 kuruş alayım, harçlık alayım derdindelerdi. Pazar yerinde de yaşlarımız çoktu bugün. Yani bir vatandaşımızla konuştum, bir amcayla konuştum bugün. Ya dedi 2,5 aydır neredeyse 3 aydır ev ve hapis kaldım. Bunu fırsat bildim. Hep oğlum çıkıyordu pazara. Bunu fırsat bildim, pazara ben çıkmak istedim dedi. Çok sevinçliydi yani, pazara çıkmanın heyecanını yaşıyordu. Oh be dedi, kendi ürünümü kendim alayım dedi. Kendim seçeyim dedi. Bu da güzel bir duyguydu. Evet, kurallara uyarsak her şey gayet normal ve güzel gidiyor. Uymaya da çalışalım.
Polislerimiz, bekçilerimiz zaten alanda her yerde varlar. Gerekli uyarıları da yapıyorlar. Yalnız bir şey var. Bazı vatandaşlarımız saat 11'e 10 kala sokağa çıkmaya başladı. 11'e 10 kala ve heyecandan herhalde ki saat tam fark etmemişler. Öğrendiğim kadarıyla bu 10 dakikalık erken çıkama da maalesef ceza kesildiğini duydum. Aslında çok üzüldüm bu konuya. Yani bir 10 dakika tolerans olmalıydı. Ceza yazılmamalıydı. Eğer bu doğruysa üzücü bir olay. Bence yani 392 lira ceza yazmak hiç hoş olmadı. Evet, şimdi gözler önümüzdeki haftaya çevrildi. Bir de gençlerimiz var tabii. Onlara da sınıflandırma yapıldı. Onlara da sınıflandırma yapıldı. Yani 15 yaşa kadar bir dilime izin veriliyor. 15-20 yaş arasındaki gençlere de bir dilim şey yapıldı, ayrıldı. Gençlerimiz de bundan faydalanacaklar. Onlara da bir tavsiyem olacak. Lütfen maskesiz dışarı çıkmayın. Kurallara uyun. Yani sokağa çıktık diye yani gençliğin verdiği şeyi bilirsiniz. Coşmayın. Lütfen coşmayın çocuklar. Bu bizim geleceğimiz. Yani geleceğimiz, sizin sağlığınız önemli, bizim sağlığımız önemli. Hepimizin sağlığı önemli. Sağlık kurallarına lütfen uyalım. Mümkünse değil, mutlaka uyalım. Bu uyarımı dikkate alırsanız, tabii beni de izliyorsanız, abinizi de kırmazsınız herhalde. Lütfen gençler dikkat edin. Kenar kuytularda buluşup toplu halde gezmeyin. Yine sosyal mesafeyi koruyalım. Ben sizden bunu rica ediyorum. Evet, bugün aktaracaklarımız bir saniye, bir şey aldım şu anda, bir saniye. Hüseyin, genel yayın yönetmenimiz Hüseyin Aykan Bey telefon bağlantısına girecek. Az sonraymış. Ben yine şey yapayım, devam edeyim. Evet, gençlerden bahsettik, yaşlılarımızdan bahsettik. Tabii sadece gençler ve yaşlılardan oluşmuyor bu toplum. Şeyden de biz orta yaşlı insanlarda da çok dikkat etmemiz gereken kurallar var. Yani sadece onlar değil. Evet, Hüseyin Bey'e bağlanmak için çalışmalarımız sürüyor. Onun da değerli bilgileri var. Onları da onlardan paylaşacağız. Bilgileri aktaracak bize. Onunla bağlanana kadar hazırlıklarımız sürüyor. Evet, orta yaştan bahsediyorduk. Yani toplum içerisinde bizim kesim de var. Yani bizim de uymamız gereken kurallar var. İlla yaşlımız maske takacak, işte biz takmayacağız, gençler takacak, biz takmayacağız diye bir şey yok. İşte esas sosyal alanda olan bizleriz. Hareket alanında olan bizleriz. Bizim gibi orta yaş gençli olanlardanız. Biz herkesle haşır neşir oluyoruz. Tamam, yaşlılar evde, gençler evde ama bizler sokaktayız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
En önemli kurala biz uymamız gerekiyor. Yani biz sokakta aldığımız mikrobu evimize getirirsek çok tehlike. Yani bunu yapmamamız gerekir. Maskesiz çıkmamamız gerekir. Hijyene çok dikkat etmemiz gerekir. Mutlaka elimizi bol bol sabunlu dezenfekte suyla yıkamamız gerekir. Bu kurallara mutlaka uyalım. Bakın havalar ısındı. Artık camı çerçeve şeyleri açın, camları açın. İçeriye bir temiz hava girsin, oksijen girsin. Buna da dikkat edelim. Özen gösterelim mümkünse. En büyük şey bu. Bir de bebeklerimiz, çocuklarımız var. Çocuklarımıza da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Lütfen onları böyle mikroplu ortamlarda, kalabalık ortamlara sokmayalım. Sokmamak için de uğraşalım. Evet, bağlantımız olacak galiba. Hazırlanıyoruz. Hüseyin Bey'de de değerli bilgiler var. Evet, genel yayın yönetmenimiz Hüseyin Aykan Bey ile bağlanıyoruz. Hüseyin Bey, sesimi alabiliyor musunuz, duyabiliyor musunuz beni? Merhabalar, size de kolay gelsin. Evet, sizden de birkaç bilgi alabilir miyiz? Nedir? Sizin engin, deneyimli bilgilerinizden de faydalanalım. İzleyicilerimiz de faydalansın.
Tabii uzun süreden sonra yavaş yavaş gevşetilmeye başlandı. Biliyorsunuz 11 Mart'ta Türkiye'de ilk kriz diyorum, düzeltiyorum, virüs görülmüştü. 11 Mart'tan itibaren de aşağı yukarı işte 2 aya yakın 50 gün civarında bir zaman geçti.
Evet.
Bu zaman sonrasında yavaş yavaş korona ile ilgili rakamlar iyi gelmeye başladıkça da hükümet kaynaklı olarak bazı gevşetmeler başladı. İşte yarın itibariyle de kuaförler açılacak. AVM'lerin açılış tarihleri de 15 gün içerisinde ay sonunu bulmadan tahmin ediyorum AVM'lerden de ses gelmeye başlayacak gibi. Ama tabii bazı arkadaşlarımız Bolu yerel basınında felaket tellallığı yapmaya çalışıyorlar. Rakamlar kötüye gidiyor, şudur budur diye. Öyle bir şey yok.
İlginç.
Rakamlar kötüye gitmiyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Bolu'da da rakamlar iyiye doğru gidiyor ama tabii ki tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Onu burada altını
Kesinlikle. Kesinlikle.
tedbirli davranacağız. İşte şu ana kadar bize söylenen tüm kurallara uyacağız. Özellikle yaşlılarımızın işte haftada bir gün bu sokağa çıktığı saatler olan saatlerde diğer vatandaşlara sokağa çıkmaması çok önemli. Çünkü bu insanlara bizler bulaştıracağız.
Katılıyorum.
Sokakta olan insanlar bulaştıracak. Bizim sokağa çıkmamamız, yani 20 yaş altı ve 65 yaş üstü aralığında kalan toplumun yaklaşık %70'ini oluşturan kesimi sokağa çıkmaması lazım ki bu insanlara biz bu virüsü bulaştırmayalım.
Yani Bolu'da da rakamlar iyiye gidiyor. Tabii ki tüm Türkiye'de olduğu gibi bizde de tespit edilen vakalar oldu. Son 3-4 gündür var ama bunlar böyle artan bir periyotta değil, tam tersine azalan bir periyotta. O yüzden tedbiri elden bırakmıyoruz, felaket tellallarına inanmıyoruz ve elimizden geldiğince bu tedbirleri uygulayarak ve başka insanlar için, yaşlarımız için, gençlerimiz için gevşetilen zaman dilimlerinde kendimizi izole ederek, bu yaş dilimlerinde olmayan insanlar kendilerini sokaklardan uzak tutarak onlara da bir nevi destek vermiş olacaklar. Önemli olan şu, el birliğiyle herkes üzerine düşeni yaptığı oranda bu felaketten uzaklaşacağız veya bu felaketi bertaraf etmiş olacağız.
Aynen.
O manada şu ana kadar herkesin söylediği tüm kurallara uyuyoruz. Artı olarak da yaşlılarımızın ve gençlerimize sokağa çıktığı vakitlerde biz sokağa çıkmamaya çalışıyoruz. Bu yaş grubunda olmayan insanlar.
Kesinlikle katılıyorum bu şeye. Kesinlikle buna katılıyorum. Uyulması gereken en güzel şey bu.
Bir de şunu vurguladıktan sonra herkese biz mesela özellikle Bolu Gündem grubu olarak maske ve ücretsiz maske ve dezenfektasyon dağıtımına devam ettik. Bugün de yaşlılarımıza Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erhan Beykoz, aynı zamanda İl Genel Meclis üyesi, ücretsiz olarak maske ve dezenfektasyon dağıttı. Dezenfekte spreyi dağıttı.
Hı hı hı.
Biz bu hizmetlerimize devam ediyoruz.
Çok güzel.
Toplumun her kesiminde mutlaka karınca kararınca bu çalışmalara destek vermesi ve bunlarla ilgili olarak insanları motive etmesi lazım. Biz de sorumlu yayıncılık gereği bugün böyle bir canlı yayın yapalım ve insanları uyaralım istedik. Buradaki ana fikir şu, bu canlı yayında ana fikri olmuş olsun. Lütfen 20 yaş altı ve 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıktığı zaman diğer vatandaşlarımız sokağa çıkmasın, evde kalsın. Sokakları onlara bırakalım bu saat dilimlerinde. Çünkü onlar çok büyük fedakarlıklar yaptılar.
Ters orantı yap, hı hı.
O kadar fedakarlıklar biz büyüklerimize borçluyuz.
Ters orantı yapalım yani. Evet. Ben bir şey daha sormak istiyorum. Demin bahsettin, berberler, kuaförler açık olacak dediniz de. Peki berberlerde, kuaförlerde pek olmaz da erkek berberlerinde jilet kullanma yasağı var değil mi? Böyle öyle bir şey var galiba. Kullanılmaması gerekiyor.
Sadece jilet kullanma yasağı yok tabii. Birçok yasakla birlikte açılıyor. Onun için özel olarak hem İçişleri Bakanlığı hem de Berberler ve Kuaförler Federasyonu bir genelge yayınladı. Bunda şu var, mesela dükkanda en fazla metrekareye bir kişi düşecek kadar insan olabiliyor.
Hı hı.
Yani dükkanı atıyorum 10 metre kare ise bunun oturma alanı 2-3 metrekare ayrılmışsa 3 insan içeride tutabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Arada 1,5 metrelik sosyal mesafeyi bırakarak insan alıyorsunuz.
Hı hı.
Oturma kısımları için söylüyorum. Onun haricinde jiletle kesinlikle tıraş etmek yasak erkekler için. Bayanlar için öyle özel aletler var biliyorsunuz. Böyle onun içine saçlarını sokarak şey yapıyorlar.
Hı hı hı.
Bazı işte işlemler yapıyorlar.
Evet.
Ben çok iyi bilmiyorum. O aletlerden uzak duracaklar. Bütün berberler ve kuaförler dezenfektasyon aletleri alacaklar. Tıraşlardan sonra bu aletlerin içinde dezenfektasyonlar tabi tutacaklar. Kullandıkları makasları, tarakları vesaireleri. Dolayısıyla birçok şey var. Jilet biraz daha öne çıktı işte sakal tıraşı olan erkekler olamayacak gibi, sinek kaydı tıraş olamayacaklar gibi gözüküyor ama bunu da artık evlerinde şey yapacaklar. Önemli olan şu, burada temel kurallar berberler için de geçerli. Mümkün olduğu kadar az temas, mümkün olduğu kadar sosyal mesafeyi korumak. Hem berberlerde çalışan kişilerin hem de müşterilerin mutlaka maske takması, mümkünse eldiven takmasını sağlamak lazım. Çünkü burada ister istemez temas daha yoğun oluyor. Berber de eğer günde bir kişi gelip de koronalı bir kişi oturmuşsa ondan o müşteri gittikten sonra herkese yayılması mümkün. O yüzden berberlerde çok dikkatli davranılması lazım. Mutlaka berberde çalışan kişilerin, ustaların, o berberlerin eldivenlerini ve maskelerini her defasında değiştirmeleri lazım. Bunlar önemli. Hatta ben insanların yerinde olsam mümkün olduğunca bu arada berberlerden de uzak dururum. Berberlere koşturmam.
Evet.
Ama görüyoruz ki şu anda açılan berberlerin hemen hemen tamamı bir hafta 10 gün randevu sistemine göre çalışacaklar artık ve 10 günlük şeyleri dolu.
Evet,
İnsanlar böyle saatlik randevularını almışlar. O kadar da bir yığılma söz konusu.
defter tutmaya başlamışlar. Randevu işte şu saatte Ahmet, bu saatte Mehmet, şu saatte Hüseyin defter tutmuş. Randevu sistemi de tutmuşlar yani. Helal olsun. <laughs> Evet, Hüseyin Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Kolay gelsin diyorum.
Ben de teşekkür ediyorum ama mutlaka ve mutlaka yaşlarımızın sokağa çıktığı zamanlar biz sokağa çıkmayalım. Bu da tekrar.
Çok doğru. Evet, Hüseyin Bey'in çok güzel bir fikri. Ters orantı dedim ben ona. Yani bir kesim içerideyken bir kesim dışarıda kalıyor. Şimdi yaşlarımız dışarıdayken yani biz orta yaşlarında dışarı çıkmaması gerekiyor. Bu çok güzel fikir. Eğer uygulanırsa, yerine getirilirse gerçekten çok güzel bir uygulama olur. Tavsiyesi için Hüseyin Aykan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Evet, bugün aktaracaklarımız bunlar. Biz yine evde kal Bolu diyoruz.
Lütfen evde kalalım, evimizde kalalım, hayatı bulalım. Sosyal mesafeye, yaşantıya da dikkat edelim. Evet, hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.